Ümit abi ne güzeldi.
Bu bayağı büyük olmuyor tamam.
Bak.
İyi iyi.
İyi.
İyi artık canım.
Vay be, 2 saniyede balon şişiren adam. Birazcık salsana onu. Çok büyük oldu.
İyi iyi.
Değil mi?
Ben yere geçiyorum.
Böyle kollarını çok ağrıtır. Ağrıdı değil mi şu anda kolun?
Ben gibi yapsana.
Yani işte.
Yiğit Alp.
Yiğit Alp'in yarın doğum günü. Şimdiden provalara başladı.
Evet. Evet.
Oynayacak mısın böyle sen?
Yiğit Alp de bayağı bir sevdi.
Ha? Renklerimiz çok güzel değil mi? Hepsi birbirine uyumlu.
Evet. Gerçekten harika.
Aynen öyle.
<laughs> Yiğit Alp de çok sevdi valla.
Anneciğim sevdin mi?
Alası var.
Bence arkadaşlar bu işin en zor kısmı balon zinciri yapmak. O işte bende tabii ki.
Evet.
Evet, hadi bakalım devam edelim.
Hoppa hoppa hoppa.
Son gecemiz.
Devam edelim. Son gece yarın.
Evet canlar, keklerimiz hazırlandı. Şimdi fırına gitmek için hazırız. Lütfen arka planı görmeyin. Balonlardan anca vakit bulabildik. Huriye abluşum geldi ve Cemil hoşum şu anda kadrajı alıyor. Etoş'um zaten bildiğiniz gibi bugün bizimle beraber. Şimdi bunlar fırına girecek ve bunlar gibi 3-4 tane daha vereceğiz. Bakalım geceyi bu şekilde sürdürüyoruz. Sonra görüşürüz.
Arkadaşlar pastamızın son hali gördüğünüz gibi.
Böyle aslan da üflüyor gibi yaptık mumu.
Evet.
Tam ağzını açtığı yere.
Aslan üflüyor. Bakalım. Aslan mı üfleyecek, Yiğit Alp mı üfleyecek? Yarın göreceğiz.
<laughs> Aynen. Hadi bakalım.
Evet. Aşamalar devam ediyor. Sabahlar olmasın.
Evet canlar. Bakın bakalım şöyle. İşte bu. Gerçekten balonlar çok güzel olmadı mı? Yani biz bu tarafını çevirdik ama arkası da çok güzel. Böyle goldlar falan da yapacağız yarın. Böyle küçük küçük şişireceğiz birkaç tane rengini. Özellikle şu yeşilleri mesela aralara yapıştıracağız. Bu haliyle bile çok beğendik biz. Şu an tek düşüncemiz şu. Biz bunu asansöre sığdıramayacağız ve 4. kattan aşağıya nasıl indireceğiz? Bakalım artık, umarım patlatmadan sağ salim yarın götürürüz. Şu an kekler pişerken, balonlarımız da hazırken ben artık son rötuşları yapıyorum. Ve sağ olsun arkadaşlarla beraber şöyle evleri bir hemen elden geçireceğiz. Ve heyecanla artık bu geceyi bitirip sabahı bekleyeceğiz. Görüşürüz. Şu anda herkes gitti ve biz bize kaldık. Sadece toplanmayan bu masanın üstü kaldı. Burayı da hemen bir güzel kutulayacağım. Lazım olacak olan her şeyi unutmamak adına bir kutu yaptım ve mutfak masamın üzerinde. Mutfak masasının üzerinde şimdi birazdan da gider görürüz zaten. İşte hani ikramlıkları koyacağım, sunumluklarım orada. Şimdi arkadaşlar Yiğit Alp'e yeni doğduğu zaman biliyorsunuz Ümit Bey bana sürpriz yapmıştı. Şöyle duvarı gösterelim. Hoş geldin Yiğit Alp yazılı böyle çok güzel bir masa hazırlamıştı. Muffinlerde ve süslemelerde, ikramlıklarda kullanılan şunlar vardı. Ve şimdi bunlar konseptimiz safari olduğu için çok güzel oldu.
Masamızda kullanacak olduğumuz şu kaplar arkadaşlar. Şöyle uyumlu olsun diye biliyorsunuz. Ve muffinlerimizi gösterelim hemen. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve bereketli oldu. Yani birlik beraberlik içinde yaptık. Huriye ablam bir sağ olsun. Ümit'ciğim aralarda sürekli bir şeyleri süpürdü, temizledi falan. Her şey çok güzel geçti bu akşam için ama sesimden de anlayacağınız üzere artık çok yoruldum. Daha doğrusu yorulduk. Ütüyü falan yapıp her şeyimizi, elbiselerimizi hazırlayıp yarına hazır bir şekilde uyanmak ve sadece artık konsepti hazırlamak istiyoruz. Yerleştirmek istiyoruz. Bu şekilde gelin şunları da hemen yapalım. Artık ütüde falan görüşemeyiz arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıp yatacağız çünkü. Sabah görüşmek üzere. Şu kekleri bunun üstüne koyalım bence. İki ölçü yaptık arkadaşlar ve 66 tane oldu. Gayet de güzel kabardı şansımıza gerçekten. İkisi de çok güzel. Bence ikisini de kullanalım. Ya da hepsi aynı mı olsun? Ne diyorsun?
Yok ya. İşte aralar aralar atalım böyle.
Hı?
Ya böyle ikisinden de kullanalım yani.
Öyle diyorsun değil mi?
Tabii ki. Bak bence şu anda görsel çok güzel duruyor yani.
Hı.
Evet. Tam öyle olmalıydı. Oldu zaten.
Sen de yoruldun değil mi? Kaç gündür.
Yani sesim yanlış.
Bu arada arkadaşlar pastayı herkes çok beğendi. Yani gerçekten gelenler çok beğendi az önce. Hatta dediler ki bunu yani sen mi yaptın yoksa hazır bir şekilde mi kiraladınız falan diye. Çok uğraştırdı. Yani sadece çimleri yapmak saatlerimi aldı dün gece ama olsun. Her şeye rağmen güzel sonuç almak güzel.
Yani bu arada saat de evet bir falan geçti.
Evet, 1:30 falandı zaten en son. Bir değil 2'ye falan geliyordur. Ya çok tatlı olmadılar mı? Dur şunun yerine farklı bir tane kullanacağım.
Çok böyle daha güzel oldu.
Şunu kullanmak istiyorum. Gel bakalım. Ya ben sizi yerim. Onu yakın çeker misin aşkım?
Yet.
Şöyle şu tarafa doğru dön. Hı. Çok güzeller. Fotoğraf.
Arkadaşlar merhumu kaldırıyoruz omzumuzda. Taşıyor.
Az önce dalga geçiyorum. 5 metre boyunda 1 metre elinde merhum diye.
Sen dön abi. Aşağıdan dön.
Bir kişi daha gelsin mi? Dönerken o şeyleri, köşeleri.
Abi sen ortaya gelsen de o dönemeçleri kaldırıversene. Dönemeçleri kaldırıversen. Heh, tamam süpersin.
Kaç? En önemli senin görevin var abi. Ortaları dönmek ona göre. Ay çok güzel görünüyor ya. Makaron gibi. <laughs> Şşt, Poyraz bak bir gel gel. Şuna bakın. Gidiyor. Ay Poyraz.
Baba bye bye.
Evet Poyraz işte giyindi. <laughs> Hadi bakalım valla. Ay çok güzel olmuş.
Ben çirkini güldürdüm.
Gülüşe bak gülüşe. Tipsiz. Ne kadar güzel oldu.
Aynen çok yakıştı.
Evet arkadaşlar gittiler. Ne oldu?
Göremiyorum.
Apartmanın içinde böyle bir şey var arkadaşlar.
Daha şu anda yoklar. İşte şu şeylere bak, sunumluklara masanın üstündeki onu kullanacağım.
Ama bak telefon gözünü seveyim telefon.
Daha çıkamadılar Ethem bunlar ya. Ay Ethem sen kapıyı açıverseydin ya asansörle insan de doğru. Koş Ethem. Hemen al hemen. Kapıyı açıver, sıfıra in hemen. Hiç o aklımıza gelmedi. Şu anda görünür değil.
Ne kadar heyecanlanıyor.
Hayır.
Var mı onda?
Evet hanımlar beyler ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar en zor kısım olan balonları.
Abla hiç kesme orayı.
Tamam direkt yapayım o zaman. Hı. Bayağı büyük yapayım da balonların arasından geçecek ya, kalanını gene keserim.
Tabii tabii, aynen aynen.
Ne yapalım? Şöyle yapayım bence rahatça kolunuzla geçirirsiniz.
Bakmıyor.
Arasından geçirmesin.
Oğlum bakıyor sen şey yapmıyorsun. Poyraz buraya bak. Poyraz.
O zaman poz yap.
Ay bunun yapışkan açılmış ama.
Hepsini tek tek mi yap?
Ya işte elindekini şöyle bir yapıştıralım mesela.
Direkt.
Şuradan dedik. Şuradan şöyle.
18 tane atalım.
Şuraya mı yapıştıralım?
Garanti olsun diye kullanalım. Ben şey yapmayacağım. Hızlanamıyorum.
Aynen peki.
Zaten o kadar.
Ucu açılmıştı.
Ver. Ver.
Şu anda şöyle iyi.
Olur getiriyoruz.
<laughs> Tamam hadi.
Ya da abla yapıştıralım. Bir köşeden bağlaya bağlaya gidelim balonu. Senin istediğin yerde.
Ya işte ben de öyle dedim de.
O zaman şu alttan başlayalım.
Masanın üstüne dayayın eliniz yok.
Alttan
Masanın üstüne koy.
Bir öyle sonları.
Örtü. Limonata soğuk mu?
İyi ki mandalina varmış ha.
Allah. Limon istersen kumanda var. Beni boş olan aslan şey.
Bayağı dolmuş. Şurası.
Ama limonatadan biraz içebiliyoruz mu?
Oo, zamana bağladık.
Sevgilim, sevgilim, bak yine.
Evet canlar, hazırlıklarımız şöyle tamam oldu. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Yavaştan gelenler de başladı ve ben hala kül kedisi modundayım. Hemen gidip giyinmem gerekiyor. Bakın şuraya da şöyle bir masa hazırladık. İkramlık masamız ve daha geliyor. Yukarıda annemler yapıyor sıcak sıcak. Burası da hediye masamız olacak. Ve burası da böyle masamız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Sen bizden gizli pasta mı yedin? He? Şuna bak. Ay bu ne ya? Bu biraz abartı olmadı mı?
Hayır.
Yiğit Alp.
Bak bak. Anneye bak, anneye bak.
Yiğit Alp.
Zor olan da neydi sence?
En zor olanı bence yani stresliydik.
Stresi yönetmek gerçekten çok zordu.
Evet.
Bu ruhen zor olandı. Fiziksel olarak da şu gördüğünüz balon zincirini duvara sabitlemekti. Ama onda sağ olsun arkadaşlarımızla beraber hepsi el emeğiyle, hepsine buradan çok teşekkür ederiz.
Evet, herkese buradan çok teşekkür ederiz. Bize yardımcı olan.
Onlarla beraber sabitledik. Gelen misafirlerimizi gayet iyi ağırladık. İkramlıklarımız yetti.
Evet, evet.
En çok da ondan endişe ediyordum. Yetirebilir miyiz?
Evet,
Hani birazdan mı her şeyden fazla yapsak falan diye.
herkes de bize yardımcı oldu. <laughs> Yani çok güzel oldu.
Evet ve her gelen de gerçekten çok beğendi. Herkesin yüzünde tebessümle oradan ayrılması bizim için zaten en büyük olanıydı.
Evet, evet, gerçekten çok güzeldi.
Ve tabii ki de Yiğit Alp'imizin çok mutlu olması.
Evet, gerçekten çok iyiydi ya.
Evet.
Böyle durmadan gülümsüyordu.
Aynen.
Harikaydı.
Kısa lafın uzunu. Aa, bak ben yine öyle söyledim.
Uzun kısası.
Uzun lafın kısası günümüz bu şekilde geçti arkadaşlar.
Evet, evet.
Şu hemen gördüğünüz etrafı bir güzel toplamamız gerekiyor. Yiğit Alp şu anda kayınvalidemlerde.
Evet.
Zaten evlerimiz yakın olduğu için onların bahçesinde yapmıştık. O orada şu anda uyuyor ama eli kulağındadır. O uyanmadan toparlayabildiğimizi toparlayacağız.
Aynen.
Ondan sonra fotoğraf faslına falan geçeriz. Bu videoyu da sanırım yarın falan herhalde vakit bulup editleyebilirim.
Açmayı ya ben aslında daha çok şu anda Yiğit Alp'e gelen hediyeleri daha çok <laughs> merak ediyorum. Bakalım.
Ben de gerçekten.
Aynen, gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım onları.
Buradan da şimdiden daha açmadan herkese kocaman teşekkür ederiz.
Aynen. Herkese çok çok teşekkür ederiz.
Evet. Ha bu arada sizi merakta bırakmayacağız. Üzerimizi değişelim. Şu etrafı toplayalım. Hediyeleri sizlerle beraber açalım istiyoruz.
Evet, bugün durmak yok. Sizler için çalışıyorum.
Hediyeleri beraber açalım istiyoruz.
Evet.
Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi sıra geldi hediyelerimizi açmaya. Yiğit Alp, heyecanlı mısın anneciğim? Yiğit Alp hemen arkadaşlar şu dikkatini çekti çünkü en sevdiğiydi. Evet, şimdi yavaş yavaş açacağız. Şöyle kutularımız da var büyük. Şurada da şöyle hediyeler. Hatta bir tanesini de poşet bulamadığımız için açmıştık. Oradayken şöyle. Hadi bakalım şimdi en sevdiğimiz fasıl başlasın. Evet arkadaşlar, öncelikle orada poşet bulamadığımız için bir tanesi paketsizdi ve şu şekilde iki tane takımımız var. Onu hemen açalım. Aşkım istersen açtıklarımızı buraya koyalım üst üste.
Evet.
Hem takım nasıl bir şeymiş görelim.
Tabii ki.
Şöyle yapayım hemen. Buradan da şimdiden herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Şöyle aşkım şöyle yakınlaşıp gösterebilirsin. En sevdiğimiz Mickey Mouse'lu.
Şöyle. Evet, her şeyimiz <laughs> Mickey Mouse'lu.
Evet.
Hediyeler de böyle gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ama şöyle bir şey var. Kimin ne aldığını bilemiyoruz. Birkaç isim yazan olmuş ama diğerlerini bilmiyoruz kimin aldığını.
Evet.
O yüzden herkese teşekkür etmiş olalım buradan.
Herkese çok çok teşekkür ederiz tabii ki.
Ay bakın böyle de bir eşofman takımımız var.
Aa,
Hemen şöyle koyayım. Ümit'ciğim sen bir güzel göster.
ya bunlar ben var ya Yiğit Alp'in üzerinde <laughs> gerçekten hepsini
Bir de tabii şöyle havalı bir altımız var.
görmek istiyorum yani.
Şöyle. Evet bu da çok güzel. Bilerek büyük büyük almışlar. İyi olmuş.
Evet, tabii ki canım. İyi olmuş.
Şöyle bir paketimiz var.
Şöyle göstereyim.
Yiğit Alp. Bakalım bu neymiş? Aa, kimmiş bu? Sağlıkla büyü Yiğit Paşam, seni seviyorum. Kim acaba? Keşke ismi olsaymış. Var ama sanırım. Bakalım hemen. Böyle notları çok severim.
Bakalım.
Hamdettin Damla Poyraz. Aa, teyzemizmiş.
Evet.
Yiğit Alp teyzemiz almış anneciğim.
Yiğit Alp.
Teşekkür ederiz teyzoş.
Ha, teşekkür et. Oğlum.
Ay, ama biraz küçük mü sanki?
Aa, çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkür ederiz teyzoş. Ama baksana <laughs> diğerlerine göre epey küçük kaldı ama inşallah olur çünkü çok beğendik.
Ama böyle kalın olması çok iyi yani kışın.
Evet, üstü belki olabilir, tam denk gelir ama altı birazcık minik gibi.
Olur olur.
Bakalım, yıkayıp deneriz artık. Evet, şimdi de şu pakete geçelim. Böyle çok oyalanmayacağım sıkılmamanız için.
Evet, hemen açıyorum.
Çok severim şu hediye paketlerini.
Şurada.
Aa, bakalım bu neymiş? Evet, bir takımımız daha geldi.
Evet.
Şöyle hemen babası gösterelim.
Şöyle.
Dur anneciğim. Şöyle takımımız.
Yiğit Alp hediyelerine hemen <laughs> dokunmak istiyor.
Dur bir tanem. Dur aşkım. Evet. Aa, bunun içinde bir de şöyle bir şey var. Bakalım bu neymiş? Oo, düt dütümüz olmuş.
Aa, Yiğit Alp bak sana bir tane oyuncak geldi bak.
Evet. Bir tane de oyuncağımız olmuş.
Aa.
Ama anneciğim bir temizleyelim ondan sonra, tamam mı?
Tamam mı oğlum?
Evet. Bakalım LC poşetlerimizi de açalım.
Evet.
Evet, şimdi bu poşeti açalım. Allah Allah, neler varmış bakalım burada.
Bakalım yine neler çıkacak.
Not var mı diye bakıyorum da aynı zamanda. Evet, bu da 18-24 aymış. Ya şunun tatlılığına bakın.
Oo, gerçekten çok güzel ya.
Ya çok severiz ayıcık. Ayıcık severiz.
Evet.
Bu tam iyi biliyor musun Yiğit Alp'e?
Tam kışa girerken var ya, gerçekten harika.
Ne küçük ne çok büyük. Kışlıklarımız <laughs> çıktı falan diyormuşum.
Çok çok teşekkür ederiz buradan.
Aşkım LC'den devam edelim olmazsa.
Evet evet, devam edelim aşkım. Buradan alanlara da çok çok teşekkür ederiz yine de.
Şimdi içinde teşekkür ederim. İçinde değişim kartı var ama gözüme iyi geldiği için şey yapmıyorum, ayırmıyorum.
Evet. Tabii ki.
Evet, burada ne varmış? Ay, burada da çok tatlı bir kazak var.
Aa, Yiğit Alp bak.
Şöyle gösterelim.
Ne varmış burada oğlum?
Evet, çok güzel. Bunu da şöyle göstermiş olalım. Sonra şöyle bir hediyemiz var. Bakalım buradan ne çıkacakmış. Evet, buradan da bir tane böyle body çıktı.
Evet.
Evet, şimdi şöyle bir şey var.
Bakalım bundan ne çıkacakmış. Bunu galiba birinci sınıfa falan giderken <laughs> giyebilir.
Olsun canım olsun.
Bayağı büyük. Gerçekten çok düşünceli bir hareket bence.
Olsun, güzel yani bence. İleride de aynen.
Çok güzel.
Güzel.
Yeşil de severiz. Teşekkür ederiz şimdiden.
Aynen.
Tekrardan teşekkürlerimi ileteyim açtıkça.
Bunu bence bilen birisi almış çünkü <laughs> belli yani.
Evet.
Yeşili sevdiğimizi.
Evet, şimdi bu paketimize geçiyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, kıyafetten farklı bir şey çıktı. Tadam.
Evet. Hep kıyafet alışmıştık. <laughs> Gidiyorduk böyle.
Evet.
Şu an şaşırdık.
Bakalım neymiş bu? Çarşaf takım mı yoksa? İhtiyacımız vardı. Çok iyi olur. Bakalım. Aa, yastık kılıfı bu.
Oo.
Şöyle koyalım. Hepsi zaten yıkanacak tertemiz. Ha, bu yastık kılıfıymış.
Evet.
Ben bebek nevresi takım falan sandım. İlk adet yastık kılıfı. Devam edelim. Şöyle bir poşetimiz var.
Şu anda <laughs> yan tarafta bir tane hediye var. Yiğit Alp <laughs> onunla oynamaya başladı bile yani.
Evet, aynen. Göster istersen.
Şöyle.
Aynen, çok seviyor çünkü.
Yani bunu göstermeden Yiğit Alp oynamaya başladı.
Hayır, ağzını sokmayalım. Devam edelim.
Neyse devam edelim.
Evet, daha sonrasında bu paketimizi açalım. Spider-Man çıktı. Bu da bir takım.
Aa,
Bunu da şöyle koyalım.
aa, çok güzel ama ya.
Şöyle. Evet, şöyle yapalım.
O
Evet, daha sonra böyle bir paketimiz var.
yalan.
Ay, çok tatlış. Bu şekilde tulumlar giydirmeyi çok seviyoruz biz Yiğit Alp'e.
Evet, gerçekten çok güzel.
Evet. Aa, o ayıcıklı olan bu arada not varmış, okumamışız.
Var. Ha. Evet, notu da şöyle göstereyim sana.
Betül Hafsa'dan Yiğit Alp'e iyi ki doğdun Ponçik Bey. Çok teşekkür ederiz Betüş ablası. Notu okumamışız, evet.
Evet.
O ayıcıklı olandı sanırım. Şu ayıcıklı olandı.
Ha. Zaten biz <laughs> onu çok beğendiydik, oradan belli.
Evet, onu çok beğenmiştik zaten.
Bak
Hepsi çok güzel gerçi. Hepsi birbirinden güzel. Anneciğim öyle yapmayalım.
Yiğit Alp.
Daha sonrasında şöyle bir poşetimiz var.
Evet, bunu zaten tahmin etmemek kimin <laughs> aldığını.
Göstersen poşeti.
Evet,
Arkadaşlar kısmetçi yazıyor. Acaba kim? Kim acaba?
bunun zaten kimin aldığını tahmin etmemek mümkün değil.
Ümit'ciğim burada sözü sana bırakıyorum. Bu senin ilgi alanın.
Yani bunu ben görünce şu anda şok oldum yani.
Vay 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 vay.
Adeta bittim. Şu anda bunu hemen Yiğit Alp'in üzerinde deneyeceğim yani.
Ümit şu anda gerçekten arkadaşlar Ümit'in
Buradan <laughs> Çok bunu görünce gerçekten çok duygulandım yani böyle.
Evet, buradan Efe dayımıza çok teşekkür ederiz. Başkası olamaz bence.
Evet. Buradan Efe arkadaşıma gerçekten çok çok teşekkür ediyorum kardeşime. Bunu aldığı için. Bunu üzerinde görmek istiyorum.
Arkadaşlar Ümit aynen hep hayal ediyordu böyle. Çünkü güreş aşığı <laughs> Ümit. Çok seviyor Ataspor'umuzu.
İnşallah Yiğit Alp'in üzerine olur da yani.
İnşallah. Paketlerimiz bittiyse bence büyük kutularımıza geçelim.
Ha, büyük kutulara geçelim.
Evet, bitti aşkım galiba. Görmediğim var mı o tarafta şöyle?
Şey vardı ya bir tane kutu.
Kutu, ha şu. Şu vardı, tamam.
Evet, o vardı.
Bunu da hemen açalım. Evet, bu da Beyza ablamızdan. Bunu görmüştük bize verirken.
Evet.
Ay Yiğit Alp, bak sana ne almışlar.
Aa, Yiğit Alp bak. Bir oyuncak daha geldi oğlum sana.
Annesi. Çok teşekkür ederiz Beyza ablası. Evet, bundan almamıştım. Buna benzer bir oyuncağı vardı fakat bu şekilde olanı yoktu. Çok teşekkürler. Bakalım. Evet, Yiğit Alp bunu zevkle oynayacak bence. Çok tatlı ve minnoş.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Tam alıyor musun aşkım sen kameraya?
Tam alıyorum, tam alıyorum aşkım.
Hı. Evet, şekilleri öğrenirken bunlar çok güzel oluyor. Hem dikkatlerini çekiyor. Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi bunları da bir kenara aldıktan sonra ben şu kendi anne babamın aldığı hediyeyi merak ediyorum.
Evet, şimdi ona geçelim.
Üstünde onların ismi yazıyor. Bu arada onlar maalesef katılamadılar. Gerçekten o konuda bugün çok moralim bozuktu. Her ikisi de çok hasta olmuşlar. Dün hatta oksijen falan vermişlerdi.
Evet, buradan geçmiş olsun diliyoruz.
Grip olmuşlar. Umarım daha da kötü olmadan bir an önce iyileşirler. Görmeden hediyeyi de çok teşekkür ederiz dedemiz ve anneannemize.
Evet.
Deyip hemen
Çok çok teşekkür ederiz.
kutumuzun başına geçelim. Gel aşkım.
Evet, geçelim. Çünkü ben de merak ettim yani büyük olduğu <laughs> için. İstersen makas falan getirebilirim.
Bir şey diyeceğim. Bu bizim istediğimiz bir şey.
Ha.
Tahmin etmiştim kutusundan. Bunu ama kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda oyalamayalım sizi ama siz bence şöyle gösterince ne olduğunu anlayacaksınız bence.
Ama gerçekten çok güzelmiş ya. <laughs> Ya çok teşekkür ederiz ya.
Çok teşekkür ederiz.
Bunu
Yiğit Alp neredesin? Yiğit Alp evet kurmaya başladı arkadaşlar. Bakın şöyle.
Yiğit Alp kurmaya başladı bile şöyle hemen.
Evet.
Görünce ilk alanına girdi yani.
Bay bay yap anneciğim. Kış.
Ha dedeye de alkış yap dedeye. Bak bak dedesine alkış yaptı.
Evet. Ay Yiğit Alp kıyafetleri bir güzel dağıtmış.
Olsun dağıtsın benim paşam.
Son hediyemize geldik.
Kaldı.
Şimdi bunu da açalım. Görünüyor yine. Biz arkadaşlar Yiğit Alp'e bunu almayı çok önceden düşündük. Ama doğum gününe yakın bir tarih olduğu için belki hediye gelir diyerekten açıkçası biraz beklettik.
Evet.
Bir de tam böyle ayakları yetişir mi diyerekten biraz beklettik.
Aynen aynen.
Ama bunu Fatma halamız almış. Onları görmüştük çünkü buna verirken.
Evet evet. Yiğit Alp de bunu çok seviyor.
Evet, Yiğit Alp buna bayılıyor. Her gittiği evde, çocuklu evde illaki bundan oluyor ve üstüne inmek istemiyor.
Aynen buradan da
Hatta bunu bir güzel ben yıkayıp bir an önce Yiğit Alp'e bindirmek istiyorum.
tabii tabii aynen. Buradan da çok çok teşekkür ederiz Fatma ablamıza.
Evet, Fatma ablacığımız ve Resul abimize çok teşekkür ederiz.
Evet evet.
Evet, Yiğit Alp sabırsızlandığını biliyorum anneciğim.
<laughs> Yiğit Alp şu anda görünce gerçekten geldi hemen.
Bakar mısın?
Direkt buraya doğru.
Aynen. <laughs> Hemen geldi. Evet, şöyle bir kare alalım Yiğit Alp'le.
Bir bindirelim. Bence bindirsek mi ya abi?
Bindirelim mi?
Bir bindirelim ya abi.
Hadi bindirelim madem. Hevesini 2 dakika alsın.
Aynen aynen.
Üzerine değil.
<laughs> Hemen bak bak. Bak.
Ay, bakar mısınız arkadaşlar? Ne demek istediğimizi anladınız mı?
Ya. Ya şu mutluluğa bak bak bak.
Bak. Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı.
Bak bak şu mutluluğa bir bak ya bir bak.
Halamız bak bak nasıl mutlu olduk.
Ha, oğlum.
Değil mi anneciğim?
Paşam.
Hepsine çok mutlu olduk biz buradan.
Hepsine mutlu oldu tabii benim paşam ya.
Her bir hediyeye, her bir emeğe, her bir düşünceye çok teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Değil mi bir tanem?
Gelip de katılana herkese çok çok teşekkür ederiz.
Evet, katılan herkese de çok teşekkürler.
Oğlum.
O zaman videomuzu bu güzellikle kapatalım mı?
Paşam.
Hadi sallana sallana kapatalım.
Evet. Hadi Yiğit abi sen bay bay yap hadi herkese. Ve arkadaşlar bu güzel videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Nice bir dahaki videolarda görüşmek üzere diliyoruz arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. Oğlum hadi bay bay yap.
Yiğit Alp, hadi anneciğim bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, Yiğit Alp bay bay yaptı ama hediyeleri gösteriyor.
Bay bay. Evet, Yiğit Alp hediyeleri göstermekle meşgul.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.